sekiz tane farklı öğretmen var burada. Şimdi Selim'in önce başlaması bir şey ifade etmez. Biz Murat'ı ilk başlıyor gibi düşünelim. Sonuç olarak Murat'ın üzerinden gidiyoruz. Başladıktan sonra tekrar Murat'ın oraya gelinceye kadar sekiz gün geçecektir. Birinci nöbet ile kırk dördüncü nöbet arasında kırk üç tane aralık vardır. Yani kırk üç tane sekiz tane öğretmen olduğu için tekrar, e, aynı noktaya gelinceye kadar sekiz gün geçecek. Yani kırk üç çarpı sekiz gün geçecek Murat için. Sonuçta hangi gün nöbet yapacağını bunu yediye bölerek, yani mod yediye göre kalanı bularak yapabiliriz. kırk üçü yediye böldüğüm zaman altı kere yedi kırk iki, bir kaldı. sekizi de yediye böldüğümde bir kaldı. bir kere birden yine bir gelecektir. Şimdi ilk nöbetini burada cumartesi günü yaptığına göre kırk üç çarpı sekiz gün geçtikten sonra bir daha ekleyeceğiz buna. Dolayısıyla pazar günü nöbet yapmış olacaktır. Cevap pazar.